Beni tanıyabilir. Hani e, ona çok şaşırmıştım ben.
Peki e, Katar Əmiri, okuduğuma göre, yani yazılana göre Katar Əmiri e, sizin İlhamlar Altında serialının bütün bölümlerini almış ve memleketine götürmüş ve orada da bu e, serial yayınlanmış. Bu ne derece derece doğrudur, doğru mu?
Bilmiyorum. Ben de onları okudum.
Siz okumuşsunuz, sizin haberiniz yoktu.
<laughs> Evet, okudum ama bilmiyorum ne kadar doğru olduğunu.
E, şu anda e, yani bir iki ay önce bir filme davet aldınız. E, o film daha yayınlanmadı e, bildiğim kadarıyla.
Yok.
Ne zaman yayına girecek? Bu filmdeki işinizden bahseder misiniz?
E, Mart ayında yayına giriyor Türkiye'de. E, Karadeniz'de, Türkiye'nin Karadeniz bölgesinde çekildi. bin sekiz yüzlerin sonu bir dönem filmi.
Hı hı.
E, biraz Hristiyan, Müslüman, hani o dönemde Türkiye'de yaşayan, e, Müslüman gibi yaşayan Hristiyanlar, dinlerini saklayan ve bir tane Müslüman genç kızla Hristiyan gencin aşkı üzerine bir film.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel. İsmi ne olacak?
Yüreğine sor.
Evet, çok güzel.
Hı hı.
İnşallah biz de onu büyük sevgiyle izleyeceğiz.
İnşallah.
Yüz yıl kadar önce bu topraklarda farklı dinlerden iki aşık aşklarını bulutlara yazdılar. Onlar sadece aşık olmuşlardı. Ansızın efsane oldular.
Mustafa!
Karadeniz'den yiğit bir aşk filmi.
Bir de bir serial davet alması. Bu da bizim için bir sürpriz oldu.
Evet.
Sizden burada duyduk. O serial ne zaman başlıyor ve işiniz neden ibarettir orada?
Evet. O, o kısa zaman sonra başlıyor, on beş yirmi güne kadar başlıyor. Orada ıı, bir çingeneyi oynayacağım.
Hı hı.
Ee, A T V.
Hangi kanalda izleyeceğiz bunu?
Hı hı.
A T V'de. İsim, serialın ismi belli mi?
Gönül Çelen.
Genç o zaman seyircilerimiz artık bu bizim için bir, çok büyük bir sürpriz oldu.
Hı hı.
Artık e, İlhamlar Altında'nın Filizini, e, Asi'nin Asisi yanılmıyorsa, e, Asi'ni e, yeni bir dizide seyretmiş olacağız biz de.
Evet.
E, duyduğuma göre siz e, kendi seriallarınızı, yani oynadığınız rolleri izlemekten çekinirsiniz. E, doğru mu bu?
Yani e, başlarda evet. Başlarda insanın kendini e, ekranda görmesi e, tuhaf geliyor.
Hı hı.
Ama sonradan alışıyorsun ve tamamen objektif, sanki orada oynayan kişi sen değilmişsin gibi seyretmeye başlıyorsun.
Peki Tuba Hanım, e, hayatınızı hep e, bu yüzden mi, yani oyunculuk yüzünden mi kuracaksınız yoksa e, başka şeyler de hayatınıza girecektir bundan sonra? Nasıl düşünüyorsunuz?
Yani şöyle bir şey var, hani e, hayat e, hayattan keyif almak için aşk lazım. E, şu anda aşkım oyunculukta.
Hı hı.
Ama sonra ne olur, başka bir şey mi aşık olurum ya da böyle mi devam eder, hani bu aşk beni tutar mı onu bilmiyorum.
Hı hı. Tuba Hanım, bir de e, duygusal, realist ve e, zor bir insan olduğunuzu e, diyorsunuz e, müsahibelerinizde. Zor tarafınız nedir sizin?
Benim zor tarafım nedir? Hem duygusal hem realist olma.
İşte onu zor tarafınız gibi görüyorsunuz.
Hı?
Onu duygusallığınızı ve realistliğinizi zor tarafınız gibi görüyorsunuz.
Yani ikisinin bir arada olması evet zor.
Hı hı. İnsanlar sizin en çok e, gözlerinizi beğenirler ve daha çok size bununla ilgili sorular e, duyduğum kadarıyla. Gözlerinizle ilgili. Çok böyle e, sorular gelir size.
Gözümle ilgili.
Gözünüzün rengi.
Ha, gözümüzün, gözümün rengiyle ilgili.
Yani bel, belli olmayan bir rengi var yani böyle çok.
Ya evet, evet değişen bir rengi var. Hani ne renk diye soruyorlar.
Hı hı.
Evet.
Hı hı.
<laughs> E, dansı seviyorum.
Dansı seviyorsunuz duyduğum kadarıyla. Dans etmeyi seviyorsunuz.
Ee, evet.
Evet. Oo, bu cicilerle çok yakışıklı oldunuz Can Bey. He?
Benim oğlum zaten yakışıklı.
Ee, kime çekmiş? Babasına çekmiş.
Nasıl yani, hiç mi payım yok?
Olmaz mı güzel karım benim? Emlakçı aradı. Tam istediğimiz gibi bir ev varmış. Gidip bakalım mı?
Tamam bakalım. Değil mi?
Ne?
Değil mi oğluşum, he?
Acıktın mı sen?
Yılmaz, bu ev mi yoksa?
Evet canım.
Bahçe çok güzel. Mutlaka tutalım, çok beğendim.
Beğendin mi?
Sana inanmıyorum.
Evet. Şampanyamız.
Her şey çok güzel olmuş.
Evimize.
Evimize.
Une belle histoire, c'est une romance d'aujourd'hui. Il rentrait chez lui là-haut vers le brouillard. Elle descendait dans le midi, le midi.
Sevgi sizin üçün nə ifadə edir?
Yani sevgi işte hani. <laughs>
Şu anda hayatınızda sevgi var mı?
Ya tabii ki var. Kim, kimin hayatında sevgi yok ki?
Belli dönemler oluyor. Mesela bazen oluyor.
Yani hiçbir şey sevmediğiniz zaman oluyor mu? Hiçbir şeyi sevmediğiniz zaman. Ben bu pe- büyük pencereleri çok severim mesela.
Yok. <laughs> Biz öyle sevgiden bahsetmiyoruz. <laughs> Özel hayatınızdaki sevgiden bahsediyoruz.
Özel hayatımla ilgili konuşmayı sevmiyorum ben.
Sevmiyorsunuz.
Hayır.
<laughs> Tamam, öyle olsun. Ve bir de diyorsunuz ki e, dünyaya getireceğim e, evladın, çocuğun e, illaki mütləq e, aşk evliliği üzerine olacak ki e, böyle bir çocuğum olacak diyorsunuz. Var mı böyle bir şey?
Ee, yani böyle bir şey söylediğimi hatırlamıyorum ama e,
Yani aşk evliliği yapmayı düşünüyorsunuz.
yani tabii ki.
Bildiğim kadarıyla. Sizin uğura, başarıya can atmanızın sırrı nedir? Çok yani bacarıqlı, e, uğurlu bir oyuncusunuz. E, bu kadar e, bacarığa, başarıya can atmanızın sırrı nedir?
Öf.
Bunu siz nədə görürsünüz?
Ya ben şöyle bakıyorum. Hmm, İnsanın işine ve kendisine saygı duyması çok önemli. Ne iş yapıyor olursa olsun işini önems- önemsemesi kendisini önemsediği anlamına gelir. Ee, dolayısıyla yaptığın işin en iyi şekilde yaptığın zaman öyle ya da böyle bir başarıya, en azından bireysel tatmine sahip oluyorsun.
E, seriallarda, e, filmlərdə biz sizi izlərkən e, o oynadığınız xarakterlər ki var, onlar sanki sizin bir paltar diyoruz biz, e, elbise kimi tam əyninizə biçilmişdir. E, bu rolları siz kendiniz mi seçirsiniz, yoxsa bunu bir e, kaderin cilvəsi kimi dəyərləndirirsiniz?
E, yani tabii ki bir sürü rol, bir sürü karakter geliyor.
O kadar canlı yaratıyorsunuz ki bu obrazları, o anlamda diyorum ben. Yani sanki kendi hayatınızı yaşayan bir insan gibi görüyoruz sizi.
Evet, teşekkür ederim. Teşekkür ederim, sağ olun. Yani tabii ki hani bir sürü iş geliyor, onların arasından seçiyorsun. Seni en çok heyecanlandıran, en kendini içinde gördüğün, en hani kendini o hikayenin içinde gördüğün zaman zaten gerisi çok zor olmuyor.
Arazi dediğin bu mu? Taşlardan yürünmüyor ki burada Asi.
Temizleyeceğiz.
Asi! Gonca araziye gittiler dedi, dönmeni bekleyemedim. Toprak incelenmiş, rapor geldi.
Toprak uygun bulunmuş. Hatta başlangıç için sera domatesi yetiştirmemizi öneriyorlar.
İyi haber, hemen işe girişebiliriz artık.